Merhaba, bugün seninle yapay zekanın yani YZ'nin tarihine ve gelişimine biraz farklı bir pencereden bakacağız.
Evet, bildiğimiz o klasik hani kronolojik anlatımdan ziyade.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak Jessica Russ-Smith ve Michelle D. Lazarus'un yazdığı Yapay Zeka Evrimi kitabından bir bölüm ve konuya Avustralya'daki bir ilk milletler topluluğu olan Wiradyuri perspektifinden yaklaşıyor. Bu oldukça ilginç.
Kesinlikle ilginç çünkü bu yaklaşım zamanı böyle düz bir çizgi gibi görmüyor.
Hı hı.
Geçmiş, bugün, gelecek. Hepsi birbiriyle bağlantılı, iç içe geçmiş bir ağ gibi düşünülüyor.
Yani şey demiyor, YZ illa Alan Turing'le ya da işte 1956 Dartmouth Konferansı'yla başladı demiyor.
Tam olarak öyle. Daha geniş bir teknolojik dönüşümün, süregelen bir ifadenin parçası olarak görüyor YZ'yi. Tek bir icat değil de bir sürecin devamı gibi.
Bu bakış açısı konuya farklı bir boyut katıyor bence.
Kesinlikle. Zaten amaç da YZ'yi sadece ne olduğuyla değil, neden ve nasıl ortaya çıktığıyla anlamak. Kaynak burada Wiradjuri dilindeki marramarra kavramını dikkat çekiyor.
Marramarra, o ne anlama geliyor?
Yapmak, yaratmak, etmek gibi anlamları var. Yani teknoloji dediğimiz şey sadece o cansız materyallerden ibaret değil.
Anladım. İnsanların onu nasıl kullandığı, hangi niyetle, hangi motivasyonla yarattığı da işin içinde.
Aynen öyle. Her teknolojinin içinde bir yapılma eylemi var diyor kaynak.
Bu yapılma eylemi fikri önemli. Mesela kaynakta verilen o otomatik düzeltme örneği çok çarpıcı bence. Hani hızlı yazarken hepimizin işine yarıyor ya.
Evet, gündelik bir örnek.
Ama bir Wiradjuri için kendi halkının adı olan Wiradjuri kelimesinin sürekli teknoloji tarafından Viraca küre diye düzeltilmesi,
Sadece sinir bozucu değil aslında.
değil mi? Daha derin bir anlamı var. O İC'li yazım sömürgecilik döneminden kalma. Yani dışarıdan dayatılmış bir fonetik kayıt.
İşte teknoloji burada belki farkında bile olmadan hangi bilginin hangi yazımın doğru olduğuna karar veriyor ve eski bir güç ilişkisini, sömürgeci mirası yeniden üretiyor.
Yani o yapılma eylemi marramarra kimin değerlerini, kimin tarihini yansıtıyor sorusu ortaya çıkıyor.
Çok doğru bir nokta. Ve bu küçük örnek aslında daha büyük bir soruyu tetikliyor. Bizim bildiğimiz o standart YZ tarihi kimleri dışarıda bırakıyor?
Turing, Dartmouth dedik, bunlar önemli tabii ki ama
Ama eksik. Kaynak diyor ki bu anlatı genellikle ilk milletler gibi pek çok kültürün binlerce yıllık teknolojik yeniliklerini, bilgi birikimini görmezden geliyor.
mesela neler var?
Düşünsene, 65 bin yılı aşkın süredir devam eden balıkçılık teknikleri, o karmaşık taş tuzaklar, ağ yapımı, sürdürülebilir avlanma yöntemleri.
Veya o kültürel ateş yakma pratikleri.
Evet, araziyi yönetmek, biyoçeşitliliği arttırmak, büyük yangınları önlemek için kullanılan kadim bir bilgi ve teknoloji bu aslında.
Bunlar da teknolojinin dönüşümünün, o yapılma eyleminin bir parçası.
Kaynak, YZ'nin bu karmaşık yapısını anlatmak için bir de masa analojisi kullanıyor, değil mi Madanvalar?
Evet, çok güzel bir benzetme bence. Bir ahşap masa düşünün, o sadece tahta parçaları değil.
Onu oluşturan ağaç var,
Ağacın büyüdüğü toprak, aldığı su var. Onu kesen aletler, o aletlerin yapıldığı metal, çıkarıldığı maden.
çidileri, onu tasarlayan bir araya getiren insanlar.
Hatta üzerinde çalışan kişi, o kişinin kullandığı bilgisayar, belki bir YZ programı, hepsi o masanın hikayesinin bir parçası.
Anladım. YZ'de tıpkı bu masa gibi yani. Arkasında görünmeyen bir sürü katman var.
Aynen öyle. Onu geliştiren ülkeler, işte ABD, Çin, İngiltere falan, onların politikaları, ekonomik sistemleri.
Onu finanse eden sermaye.
Onu eğitmek için kullanılan devasa veriler ki bunların nasıl toplandığı ayrı bir konu, rıza meselesi falan.
O verileri etiketleyen, çoğu zaman görünmeyen düşük ücretli işçiler.
Ve tabii ki çalışması için gereken muazzam enerji, veri merkezlerinin tükettiği su gibi doğal kaynaklar. Bütün bunlar YZ'nin yapılma hikayesi, yani Maramara'sı.
Bu analoji, batıdaki yapay zeka gelişiminin genelde neye odaklandığını da gösteriyor sanki. Kaynak bunu ilk milletlerin yaklaşımıyla karşılaştırıyor, değil mi?
Evet, Batı'da genellikle motivasyon kar, verimlilik, bazen kontrol oluyor. İlk milletlerin teknoloji anlayışında ise merkezde toplumun ve doğanın, yani ülkenin sağlığı ve dengesi var.
Ülke derken sadece topraktan bahsetmiyor ama daha bütüncül bir kavram.
Su, hayvanlar, bitkiler, ruhsal dünya, hepsi birbirine bağlı yaşayan bir sistem. Teknoloji bu sisteme hizmet etmeli, ona zarar vermemeli.
Kaynak tarihten de örnek veriyor. Demiryolları gibi büyük teknolojik dönüşümlerin nasıl sömürü aracı olabildiğini hatırlatıyor. Kölelik, ucuz işçilik, ırksal ayrımcılık.
Evet, maalesef teknolojinin böyle bir yüzü de var tarihsel olarak.
O zaman sormak lazım, YZ de bu eski yıkıcı kalıpları tekrar mı ediyor? Bu ilerleme dediğimiz şey kimin için ilerleme sağlıyor ve kimler bu süreçte zarar görüyor ya da dışarıda bırakılıyor?
İşte bu, kaynağın altını çizdiği temel sorulardan biri. Yani özetle bu incelemeden çıkaracağımız ana fikir şu olabilir. YZ, böyle laboratuvarda, vakumda yaratılmış bir şey değil.
Toplumdan, kültürden, ekonomiden, tarihten bağımsız değil.
Aynen, özellikle sömürgecilik gibi tarihsel süreçlerin etkisinden bağımsız değil. Kaynak bizi YZ'nin hikayesini sadece o baskın batı anlatılarıyla değil, daha geniş, daha çeşitli perspektiflerle okumaya çağırıyor.
Özellikle de ilk milletler gibi teknolojiyle binlerce yıldır iç içe yaşamış, farklı bir bilgelik geliştirmiş kültürlerin gözünden bakmaya.
Kesinlikle.
Aslında kaynak bize bir yol ayrımında olduğumuzu söylüyor gibi. Ya mevcut yolda devam edeceğiz ki bu yol genelde kar ve kontrol odaklı ve bazen yıkıcı olabiliyor ya, ya da teknolojiyi, yaşamı, toplumu, doğayı, yani ülkeyi merkeze alacak şekilde yeniden hayal edeceğiz, yeniden tasarlayacağız.
Ya da Belki de teknolojiyle ilişkimizi o bitmek bilmeyen ilerleme takıntısı yerine dünyanın en eski yaşayan kültürlerinden ilham alarak yeniden kurabiliriz. Ne dersin? Mümkün mü bu? Bu zor ama umut verici bir soru. Ve son olarak dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği, kaynağın da sorduğu o temel soru var. Biz insanlar neden bir ağacı ille de bir masaya dönüştürmek zorundayız?
Ya da doğayı bir veri setine indirgeyip YZ'ye çevirmek.
Evet, bu dönüştürme arzusunun kaynağı ne? Belki de bazen ağacın sadece ağaç olarak kalmasına izin vermek, onun gölgesinde sakince oturmak da bir seçenektir.
Bu sürekli yapma, dönüştürme isteğinin bedelini ve alternatiflerini düşünmek gerçekten önemli bir nokta.